Akaryakıt fiyatlarındaki yükseliş sürüyor. Özellikle son gelen zamlardan sonra araç sahipleri, taksi şoförleri ve müşteriler de bu durumda oldukça zorlandıklarını dile getirdi. Şoförler zor yolcu bulurken zamlardan kaynaklı aynı parayı kazanıyoruz ancak bu gidişle taksi sektörü bitebilir gibi ifadeler kullanırken benzin istasyonu çalışanları da müşterilerinin azaldığını ve kimsenin artık depoyu dolduracak gücü bulunmadığını dile getirdi.
Evet değerli izleyenler, akaryakıta gelen zamlar son bulmuyor, son bulmadıkça da sürekli olarak artmaya devam ediyor. Biz de konuyla ilgili hem sürücülere hem benzinlik istasyonu çalışanlarına hem de halkımıza konuyla ilgili mikrofonumuzu yönelttik. Bakalım görüşleri neler olmuş. Efendim merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
Bu akaryakıta gelen zamlardan sonra müşterilerin size verdiği tepkiler ya da karşılaştığınız durumlar nelerdir?
Maalesef ki müşteriler memnun değil yakıtlardan. Yani artık alım gücü kimsede yok. Hani yakıtlar artık 200 lira dolmuyor. Gelen giden ya kredi çekiyor ya da taksite bölüyor yakıt alanlar. Hiç memnun değiller müşteriler.
Peki gelip böyle yakıt fiyatlarını görüp deposunu fullemekten vazgeçenler falan oluyor mu bu tarz?
Çok oluyor. Çok oluyor. 200 lira alan var, 100 lira alan var. Yani çok nadiren depo artık fulluyor yani dolmuyor yani.
Siz bir taksi şoförü olarak akaryakıt zamlarıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Yani akaryakıt zamları ile ilgili galiba bizim duyduğumuz için bu hafta içi bir 3 lirayla 6 lira arası bir zam daha olacakmış. Gabar'dan çıkan petrol daha herhalde sisteme girmedi. Seçimden önce öyle bir şey söylenmişti. Yani çok mağduruz bu durumdan. Esnaf mağdur, halk da mağdur. Şimdi taksimetreye yeni zam aldık %65 mesela. Eskisi kadar iş yapamıyoruz. Daha işlerimiz azaldı. Pahalı geliyor insanlara taksi.
Yapacak bir şey yok diye düşünüyorum. Aslında olmaması gereken rakamlara geldik ama bilemiyorum neyse. Olanları görüyoruz yani. İnşallah daha kötüsü olmaz. Öyle düşünüyorum.
Eskiden 20 işe çıkıyorduk mesela. Şimdi 10 işe çıkıyoruz. Daha çok para topluyoruz ama hani işi azaldı piyasadaki iş. Böyle mazot arttıkça daha sıkıntılar büyüyecek yani. Belli ki devam da gelecek. Merkez Bankası da açıklama yaptı. 2026'ya kadar dedi devam arta arta devam dedi. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Onun için çok sıkıntı yaşamıyoruz. Bir iki tabii şey yapıyorlar ama işler düştü tabii haliyle. Daha az işe çıkıyoruz. Gene aynı parayı topluyoruz ama zamdan dolayı daha az işe çıkıyoruz. Bir zam daha gelirse taksi işi biter ama. Yani şu an bir fiyat güncellemesi mesela. Burası Değirmenaltı. Değirmenaltı'ndan yeni sanayi 210 lira yazıyor.
Tabii oluyor. Mecburiyetten alıyoruz tabii. Ne kadar olsa alacağız sonuçta.
Peki bu gelen zamlar sizi toplu taşımaya yöneltiyor mu? Aracınızı kullanmaya devam mı ediyorsunuz?
Ya aracımızı kullanmaya devam ediyoruz. Sonuçta işimizi oradan yapıyoruz. Mecbur alıyoruz yani. Bir şekilde başka bir yerden kısıyoruz.
Zam da
Öyle diyelim.
Yaşam koşulları ve çalışma gereksinimi içerisinde araca ihtiyaç duyanların çok büyük zorluklarla benzine para ettirdikleri gerçeği gelecek olan zam haberlerinde istemeden takip etmeye sürüklüyor.
Herkes gibi aynıyız tabii ki. Şartlar gittikçe zorlaşıyor. Yapacak bir şey yok.
sizi de etkiliyor haliyle.
Tabii ki, tabii ki. Yani kendi yiyeceğimiz parayı veriyoruz artık böyle. Arabada ihtiyaç, hastamız var.
Zor.
Hani eğer olur da bize işte yolcu taşımacılığı yapan minibüsler olsun, otobüsler olsun, bunlara herhangi bir destek sağlanırsa bizim için biraz daha avantajlı olur. En azından biz de bunu müşteriye ona göre yansıtırız. Şimdi asgari ücrete gelen zam oranı da belli. Şimdi biz otomatikmen müşteriye bunu bizim saatlerimize gelen zamla yansıttığımız için bu sefer müşteriyle biz polemik yaşıyoruz. Hani müşterimiz azalıyor.
Onlardan gelen tepkiler ne yönde?
Ya hayat pahalılığından hepimiz şikayetçiyiz şimdi. Hani biz burada 1985'ten beri hizmet veren bir durak olarak gece gündüz hani nöbetçi araçlarımız da kalıyor. Bütün mahalleye 100. yıl olsun, Kumma vesaire her tarafa buradan hizmet sağlıyoruz. Bize gelen zamlardan dolayı biz kontak açamaz hale geldik. Bu sefer bütün mahallemiz etkileniyor. Yani bütün burada bizim mahallede kullanan esnafımız olsun, mahallemiz olsun, yaşlımız, ihtiyarımız, hastane vesaire. Hepimiz mağdur oluyoruz.
Kullanıyorsunuz.
Özel aracım var.
Kendi aracınız var. Peki ne düşünüyorsunuz bu zamlar hakkında?
Ya bir şey düşünmüyorum. Ekonomi ne bileyim. Düşünecek bir şey yok.
Peki zorlanıyor musunuz yani bu zamlar sizi toplu taşımaya yöneltiyor mu?
Yok, zorlanmıyorum ya.
Zorlanıyoruz. Aynı zamanda esnafız.
Öyle mi?
Aldığımız 37 lira. Gidiyoruz 10 kilometre. O bizi kurtarmıyor. Vatandaşla karşı karşıya kalıyoruz. Bizim seçtiklerimiz bizi dinlese, bize bir danışsa zam yaparken, maaşları da ona göre düşünse, çalışanı da ona göre düşünse, belki bir katkımız olur. Ama hiç bize danışmadan direkt zamla olmuyor bu iş. Ve madem sordunuz mazot, mazotu yükselten üretimsizliktir. Yani bu ülkede her türlü üretimi yaparsan hiçbir sıkıntı olmaz. Ama üretim olmayan bir yerde zamla gelir, zulüm de gelir.